Merhabalar, Ateist Gazete'nin 127. sayısını bugün Süleyman'la birlikte yorumlayacağız. Bu yorumlamadaki gecikme için öncelikle sizden özür dileriz. Evet, ilk haberimiz bir akıl tutulması olarak İslamcılık. Bilindiği gibi Sağlık Bakanlığı'nın yeni doğan tarama programına göre bebeğin en az canının yandığı topuğundan alınan birkaç damla kanla erken teşhiste bulunabiliyor. Birçok hastalık için. Ve bu erken teşhisler ilaç desteğiyle, vitaminlerle ve doğru beslenmeyle tedavi edilebiliyor. Evet Süleyman, nedir bu ayak topuğundan kan alma?
Ya aslında bu çok önemli bir şey. Çünkü o çocuğun, o yeni doğanın hayatını belirleyecek bazı hastalıklar olabilir. Bu hastalıklar da sürünebilir. Toplumsal hayata katılamayabilir, ekonomik olarak bir hayata katılamayabilir falan filan. Yapılmak istenen çok basit bir şey. 2-3 damla kan alınacak topukta ve bunun sonucunda da doğuştan kaynaklı zihinsel beyin hasarları, kas hastalıkları vesaire gibi şeyleri önceden tespit edip tedavi etme şansı var. Bundan daha iyi bir şey olabilir mi? Tıp bu kadar gelişmiş, bunu yapıyor. Sağlık Bakanlığı da bunu destekliyor, topuktan kan vermeye dava açıyor vesaire.
Hı hı.
Şöyle düşünelim. Bir yana bunun şey, bunu diyorlar ki işte bu çocuk istismarıdır, anayasal hakkına aykırıdır falan filan. Bunu dayandırdıkları da bir dava açılmış.
Evet, Kars'ta bir çift buna karşı çıkıyor.
Sağlık Bakanlığı bir ayrı dava açmış. Evet,
E, işte Sağlık İl Müdürlüğü bu konuyu mahkemeye taşıyor.
haklı olarak evet.
Fakat Hakim Muhammed Koç bu talebi reddediyor.
Ha, ve talebi reddetmesini dayandırdığı noktada İslami tıpçı diye geçen bir adam.
Aydın Salih.
Aydın Salih diye biri. Kimdir nedir hiçbir fikrimiz yok ama bu diyor ki çocuğun anayasal haklarına, yaşam hakkına müdahaledir bu.
Bir de aynı zamanda şöyle diyor, sonuçlar tıbbi otoritelere göre ispatlanmamış deniyor. Fakat benim bildiğim kadarıyla Aydın Salih ölüyor. <laughs> Hayatta da değil ve tıp her geçen gün ilerliyor.
İlerliyor. Evet. Böyle bir saçmalığı var. Bir bu, iki.
Yani Sağlık Bakanlığı'nın da, doktorların da deli olması lazım bir sonuç alınmıyorsa. Niye çocuğun topuğundan kan almayı uğraşsınlar? İşin bir de bu yanı var. Genetik bilimi gelişti. Mikrobiyoloji gelişti. Bütün tedavi konularında büyük gelişmeler var. Kök hücre nakli var, o var, bu var. Yani mutlaka 3 hastalıktan diyelim hepsini bulamıyorsa bile birini bulma ihtimali var ve onu bulduğunda diyelim ki kalıcı beyin hasarını önlediğinde bir hayat kurtarıyorsun aslında.
Tabii bir de işin şöyle bir boyutu var. Tabii ki ebeveynlerin rızası olmadan bu topuk kanı alınamıyor ama bu tip durumlarda yasal süreçler iliyor ki kaldı ki bir de çocuk hakları var. Yani çocuk hakları kanunen ya da ahlaki olarak dünya üzerindeki bütün çocukların doğuştan işte sahip olduğu eğitim, sağlık, yaşanma, barınma, işte fiziksel, psikolojik veya cinsel sömürüye karşı korunma gibi hakları var.
Barınma, beslenme. Kesinlikle öyle. Bu sebeple de zaten bazı şeyler belki aileye bırakılmamalı. Çünkü sonuçta o bir mal değil. O bir can ve bir insan. Bilim gelişmiş. Sosyal devlet çerçevesinde bir şey yapıyorsun ve aile keyfe keder ya da bir inanç sebebiyle veya komplo teorisiyle buna yapıyor.
Hı hı.
Aşı karşıtlığı gibi bak. Aşı yani kızamık aşısını yaptırmayan aileler yüzünden binlerce çocuk kurban oldu gitti.
Evet.
Ya bu şey mi şimdi aileye her hakkı verecek misin? Belki embesil o aile. Belki gerizekalı.
Tabii aileye bu hakkı verirken çocuğun hakları ne oluyor?
Evet, aynen öyle.
Asıl buradaki problem bu.
Evet. Bu konuda toplumun bence belli konularda, mesela bu konuda olduğu gibi, aşı konusunda olduğu gibi ailenin böyle bir tasarruf hakkı olmadığını net olarak belirtip bu hikayeyi çözmesi lazım diye düşünüyorum.
Aynı zamanda belli konularda dedin ama bunun içinde bilim olduğu zaman aslında bilir kişinin kararı olması gerekiyor.
Evet ya da evet, aynen öyle, bir kurulun karar vermesi lazım. Bunu da
Yani aile burada bilir kişi değil çünkü.
evet. Biz yani bu durumda sadece dinle değil aslında bir sürü anlamsız veriyle, komplo teorileriyle falan da mücadele etmek zorundayız diye düşünüyorum bu tip konularda.
Evet. Ateizm Derneği olarak da bunu destekliyoruz.
Evet.